Bir arada. Burası çok güzel. Şu ara çok yeşil. Orada Başoğlu'nun e, balık lokantası var. Bu şu caminin ağaçları çok güzel görünüyor burada. Yeşilliği. Burada park var. Ara park. Çok güzel. Aynı zamanda oyun parkı çocuklar için. Büyükler için de spor aletleri var mevcut. Güzel bir yer burası. Ben burayı beğeniyorum arkadaşlar çok. Şurada da taksi durağı var. Benim evime yakın burası biraz. Şu ara sokaklardan geldim. Yeşillik burası çok güzel. Bakar mısınız? Burada. Burası böyle. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. İyi günlerde görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.